Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu ışık kirliliği. Hazırsak hemen başlayalım. İlk konu başlığımız ışık kirliliği ve nedenleri. İnsanlar daha iyi görebilmek, daha güzel bir çevrede bulunmak, daha kolay çalışmak ve kendilerini daha güvende hissetmek için geceleri çevrelerini aydınlatırlar. Fakat ne yazık ki dünyada çok kötü aydınlatma uygulamaları bulunmaktadır. Bu yanlış uygulamalar giderek artmakta ve yaygınlaşmaktadır. Bu kötü aydınlatmaların sonucunda ışık kirliliği denen bir kirlilik çeşidi ortaya çıkmıştır. İşte çocuklar, ışığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği diyoruz. Çevreye bırakılan çöpler nasıl çevre kirliliğine yol açıyorsa, ışığın uygunsuz bir şekilde kullanılması da ışık kirliliğine yol açar. Bizler ışığı gereksiz kullandığımızda ışığın üretilmesi için kullanılan elektrik enerjisini de boşa harcamış oluruz. Yani ışık kirliliği boşa harcanan elektrik demektir. Elektrik üretilirken kömür, petrol, su gibi doğal kaynaklar kullanılır. Bu nedenle gereksiz kullanılan ışık bu doğal kaynakların da boşa harcanması demektir. Peki ışık kirliliğine neler sebep oluyor? Bu sebeplerden bazılarına bir bakalım. Yol, cadde ve sokaklardaki aşırı aydınlatmalar, parklarda, bahçelerde ve spor alanlarındaki aşırı aydınlatmalar ve turistik tesislerin, alışveriş merkezlerinin aydınlatmaları. Şehirlerde nüfusun her geçen gün artması, bilinçsizce yapılan dış aydınlatmalar gökyüzüne yayılan ışık miktarını her geçen gün artırmaktadır. Gökyüzünde ve yeryüzünde meydana gelen ışık kirliliği hem canlılara hem de çevremizin doğal görünümüne zarar vermektedir. Şimdiye kadar anlattıklarımızdan ışık kirliliğinin kötü bir şey olduğunu anladık çocuklar, öyle değil mi? Peki şimdi de ışık kirliliğinin etkileri nelermiş ona bir bakalım. Işık kirliliğinin doğal hayata ve gök cisimlerinin gözlenmesine olumsuz etkileri vardır. Aydınlatmanın fazla olduğu yerlerde gece gökyüzünü net olarak izlemek zordur. İşte bu yüzden gökbilimcilerin çalıştıkları gözlem evleri gökyüzünü rahat izleyebilmeleri için şehir dışında, okyanusların ortasındaki adalarda ve tepelerin üzerinde kurulmuştur. Burada şehirden uzak bir gözlemevi görüyoruz.
Sevgili çocuklar, ışık kirliliği göçmen kuşlar için de büyük bir tehlikedir. Kuşlar sadece insanlar için değil, dünyadaki tüm canlı yaşamı için çok yararlıdır. Her yıl milyarlarca haşereyi, sineği tüketirler. Milyarlarca bitki tohumunu yayarlar. Özellikle küçük sineklerle beslenen göçmen kuşlar gece seyahat eder. Kimi türler göç ederken binlerce kilometre yol gider. Yıldızlardan yön bularak uçan kuşlar, gökdelenler, deniz fenerleri gibi yüksek yapılardan yayılan ışıklara aldanır. Bunun sonucunda kuşlar ya yorulup düşünceye kadar ışık etrafında döner ya da doğrudan binaya çarpar ve çok ciddi zarar görür. Bazı deniz canlılarının nesillerinin devamlılığı ışık kirliliği yüzünden tehlikededir. Bir deniz kaplumbağası türü olan Caretta caretta sahillere yumurta bırakır. Yavrular yumurtadan çıkar çıkmaz 5-10 metre ilerideki denize ulaşmak zorundadır. Deniz kaplumbağaları denize ulaşabilmek için denizle kara arasındaki aydınlık farkını kullanır. Ancak ışık kirliliği sebebiyle denize ulaşamayan, yollarını şaşıran deniz kaplumbağaları diğer hayvanlar tarafından avlanırlar. Deniz kaplumbağalarının binlerce yumurtasından çıkan yavrulardan sadece birkaçı denize ulaşabilir. Bir deniz canlısı olan mercanlar genellikle sarı, kırmızı gibi renklere sahiptirler. Fakat çocuklar, mercanlar da ışık kirliliğinden etkilenen canlılardandır. Avustralya'da yapılan bir araştırmaya göre mercanlar üzerlerine düşen aşırı ışık yüzünden kendilerine renklerini veren mikroskobik bitkileri reddetmektedir. Bu nedenle mercanlar strese girip beyazlaşmaktadır. Hayvanlar da ışık kirliliğinden farklı şekilde etkilenir. Kelebek, sinek, güve gibi gece uçan böcekler, göçmen kuşlar ve deniz kaplumbağaları gece gördükleri ışığa gider. Ayrıca kuşların yapay aydınlatmalar sebebiyle kafaları karışır. Gece avlanan yarasa, baykuş, gelincik gibi hayvanlar yeterince karanlık olmadığı zaman avlanamaz. Horozlar yanlış zamanda ötmeye başlar. Çulluk gibi gece göç eden kuşlarsa uçuş yönlerini bulamaz. Işık kirliliği bitkiler için de olumsuz sonuçlar doğurur. Fazla ışığa maruz kalan bazı bitkiler mevsimleri karıştırır ve bu da çiçeklenmelerini etkiler. Örneğin bazı kaktüslerin çiçekleri sadece gece karanlıkta açar. Gecenin aydınlık olması durumunda ender görülen bu çiçekler açamaz.
Ülkemizde Atatürk çiçeği olarak bilinen poinsettia ancak yılın belli zamanlarında 12 saat karanlıkta kalırsa yaprakları o etkileyici kırmızı rengine bürünür. Tüm bunları anlattıktan sonra ışık kirliliğini azaltmaya yönelik çözümlere de bir bakalım. Işık kirliliğini önlemek için hepimize görevler düşmektedir. Bunun için alınabilecek en basit önlem ışığın gökyüzüne yönelmesini engellemektir. Aydınlatma aracının yönünün gökyüzüne doğru olması ışık kirliliğine sebep olur. Reklam amacıyla kullanılan tabelalar ve ışıklı panolar gece gereksiz şekilde ışık vererek kirliliğe yol açar. Bunu önlemek için zaman ayarlı panolar ve tabelalar kullanılabilir. Sokak ve cadde aydınlatmalarında kullanılan ışık aydınlatılacak bölgeye yönlendirilmelidir. Yaşadığımız binanın giriş bölümünde ve merdiven boşluklarında kullanılan lambalar harekete duyarlı olmalıdır. Araba kullanırken uzun farlar gerekmedikçe kullanılmamalıdır. Çünkü uzun farlar karşıdan gelen sürücünün gözünü kamaştırarak yolu görememesine sebep olur. Ve son olarak ışık kirliliği ile ilgili yasal düzenlemelere uyulmalıdır. Evet sevgili çocuklar, konumuzu anlattık. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı kısaca bir özetleyelim. Ders kitabınızda sayfa 203'te de olan çalışmayı yapıyoruz. Bakalım ışık kirliliği neleri olumsuz etkiliyordu? Gök bilimcileri, bitkileri ve hayvanları. Peki ışık kirliliğinin nedenleri neydi? Yani bazı nedenleri: gereğinden fazla yapılan aydınlatma, mağazalar, iş ve eğlence merkezlerinin reklam için astıkları tabelalar, şehir merkezlerinde kullanılan büyük ışıklı ilan panoları. Bunlar ışık kirliliğinin bazı nedenleriydi. Şimdi de sayfa 204'teki değerlendirme çalışmalarına bir bakalım. Burada ışık kirliliği ile ilgili olumsuz durumlar ve burada da ışık kirliliğini azaltmaya yönelik çözüm önerileri var. Yani olumsuz durumlara çözüm sunacağız. Bakalım ilk olumsuz durumumuz neymiş? Mağaza ve eğlence yerleri gece çok fazla aydınlatılıyor. Buna çözüm olarak ne diyebiliriz çocuklar? Benim aklıma hemen şu geldi. Gerekli kurumlara başvurarak buraların aydınlatılmasının, yani fazla aydınlatılmasının azaltılmasını isteyebiliriz. Eğer sizin aklınıza başka çözümler de geldiyse onları da yazabilirsiniz tabii ki.
Diğer olumsuz durum, ışıklı ilan panoları gece boyunca yanmaya devam ediyor. Bunun çözümü olarak da zaman ayarlı panolar kullanılabilir. Tabii yine sizin aklınıza başka bir şey geliyorsa ilk soruda, yani ilk olumsuz durumda olduğu gibi onu da buraya yazabilirsiniz. Benim söylediğimi illa yazmak zorunda değilsiniz. Üçüncü olumsuz durum, caddeleri aydınlatan direklerin boyu çok uzun. Bunun çözümü çok basit. Bu direklerin boyunun kısaltılması gerekiyor. Öyle değil mi? Ve son olumsuz durum, yumurtadan çıkan kaplumbağa yavruları yönlerini şaşırdıkları için denize ulaşamıyor. Bunun çocuklar çözümü bu sahildeki tüm gereksiz ışıkların, aydınlatmaların kapatılmasıdır. Ve son çalışmamız doğru yanlış cümleleri. Birinci, fazla ve gereksiz aydınlatma gök cisimlerinin gözlenmesini zorlaştırır. Evet çocuklar, bu cümlemiz doğru. Zaten bu yüzden gözlem evleri şehirlerden çok uzak, ışığın az olduğu yerlere kurulur. 2. Işıklı reklam ve ilan panolarının gece yarısından sonra da aydınlatılması ışık kirliliğine yol açmaz. Hayır çocuklar, bu cümlemiz yanlış. 3. Işığın yanlış miktarda, yanlış yerde, yanlış zamanda ve yanlış yönde kullanılmasına ışık kirliliği adı verilir. Doğru cümle. 4. Tasarruflu lambalar kullanarak aile ve ülke ekonomisine katkı sağlayamayız. Hayır çocuklar, tasarruflu lambalar kullanarak hem ailemizin hem de ülkemizin ekonomisine katkı sağlarız. Bu cümle yanlış. 5. Aydınlatma teknolojilerinin yanlış kullanılması aile ve ülke ekonomisine zarar verir. Evet çocuklar, bu cümlemiz doğru. Son cümlemiz, canlılar ışık kirliliğinden olumsuz etkilenmez. Yanlış çocuklar, hem insanlar hem hayvanlar hem de bitkiler ışık kirliliğinden olumsuz etkilenir. Bununla ilgili zaten birçok örnek verdik videomuzda. Böylece videomuzun sonuna geldik. Umarız videomuz sizler için faydalı olmuştur. Tekrar çalışması yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.